Küçüktüm ben. Akıllı adamlar ne şahane akıllı. O kitapları okumak ne heyecanlı. Öyle okuyacaktım, böyle okuyacaktım. Dimdik bir bilim adamı, bir alim, bir filozof. Beyinlere tek tek dokunacaktım. Küçüktüm ve gözüme parlayan her şeyi büyük sanırdım. Ah, aldangaç yanım. Defalarca aldandım. Her aldanışta biraz daha usta, her yaramdan bir yeni savunma. Çekiçle dövmüş gibi zırh zırh, sırf zırh. İnsan böyle kabuklu olunca içine içine dikenli oluyor. İnsan gündüzleri kral olunca geceleri bir başka oluyor. Ve herkes uyuyor. Sonra herkes uyuyor. Sahi bak, herkes uyuyor. Dikenler, bir sus, herkes uyuyor.